İstanbul, mukaddesatın başkenti, Yüce Nebi'nin en büyük özlemiydin sen. Seni anardı o katran gecelerde. Sahabesine hep senden bahsederdi. Bir İstanbul vardı Nebi'nin gönlünde. İslam'ın başkenti, İslam'ın başkenti olan bir İstanbul. İslam'ın dalga dalga yükseldiği, kardeşliğin fedakarca gerçekleştiği, özgürlük kuşlarının Haliç semalarına yükseldiği, tekbirlerin Marmara Boğazı'nda inlediği, kahpe rüzgarların esip geçtiği bir İstanbul. Hani Necip Fazıl vardı ya bir zamanlar, o mukaddesatına bağlı sahabe aşığı, Allah ve Resul davasının dönmez bekçisi, otuz yılının tövbesiyle yanan Abdülhakim Arvasi'nin tek bir bakışıyla bir buz kütlesi gibi donup kalan, sorgusuz İslam'a teslim olan o Necip Fazıl diyor ya hani, şimdi Fatih mezarından kalksa ne ben Fatih'i tanırım ne de Fatih beni tanır. Fakat İstanbul'u Bizanslılar almış diyerek onlarla tekrar savaşır.
Gece acısını anlatırken yıldızlara, İstanbul geceleri parçalıyor afakı ve sabrını lebriz etmiş bekleşirken fecirler. İstanbul beni çağırır sanki fetih sabahı. Fatih'in hocaları vardı ya hani, Akşemseddin'i, Molla Gürani'si, onların duası yükselirdi İstanbul surlarından göklere doğru. Hele Fatih'in Ayasofya özlemi vardı. Ayasofya'nın karşısında kutsal Kabe ve Fatih'in dolu dizgin gözyaşları. Kim ki Ayasofya'yı camilikten çıkarırsa Allah'ın, peygamberin, meleklerin, tüm ins ve cinin laneti üzerine olsun demişti. Ve üzerimizde sağanak sağanak lanet, aheste aheste belalar gelmekte sanki. Ayasofya benim ruhum, Ayasofya manayı ifade, özgürlük abidesi ve Ayasofya bir aşk. Ey Fatih surların dibinde sahabe, surların üzerinde melekler ve senin sevdana layık olmasak da senin yolunda hep biz olacağız elbet. Çünkü yarınlar bizi bekler.